Hepinize selam, ben Bey Gamer.
Ben Eymen. Bugün Minecraft dışında bir video çekmeye karar verdik.
Evet, o da Rocket League. Umarım beğenirsiniz. Çünkü hep Minecraft çektiğimiz için insanlar alıştı. Biz zaten aynen Minecraft kanalı değiliz.
Sonuçta biz Minecraft aynen. Rastgele oyun kanalı işte.
İşte aynen. Hangi oyunlar sevilirse işte yorumlarda da yazın hangi oyunu oynamamızı isterseniz onu çekebiliriz. Yorumları okuyoruz yani, dikkat alıyoruz. Rocket League bu deneme videosu zaten. Tutarsa devamından çekeriz, tutmasa burada bırakırız, değil mi?
Evet.
Tamam, sen başla vur.
Vuracağım da adam daha bulmadı.
Tamam, bulunca vur. Ya, bu harita güzel de çok şey değil mi, çalılı.
Zaten başlangıçlarda ben bu
Kastırıyor oyunu biraz.
Evet. Benim oyunu F P S'i düşürüyor biraz.
Senin en sevmediğin harita buydu zaten.
Evet. Çünkü F P S'im ba- bayağı düşürüyor.
Adama bot geldi. Bulmadığı için. Çok iyi vurdu. Yapamadı. Tamam, bot, bot değil artık adam ha.
Ama yakın ha.
Haberin olsun.
Evet. Girdi bile.
Save yaptı. Ben gidiyorum, not alıyorum.
Top bizim kalenin oralara gidiyor, dikkat et.
Bir de odaklandığım için bazen konuşamayabilirim.
Tüh ya.
Adam bloklayıp beni gol attı.
Evet.
İyi oynadı ya. Bak gördün mü?
Evet. Rocket League'de çok oyuncu olmadığı için bayağı iyi oyuncular geliyor.
Evet, iyi oyuncular var. Bir de bizim bayağı saatimiz olduğu için.
Hmm.
Attım.
Helal.
Boş buldum, attım hemen. Sen vur.
Ben vuruyorum.
Zaten hep sen başlıyorsun bu vuruşlara.
Aynen.
Bekleyemedim ya. Not almaya gidiyorum ben.
Top bizim oralara geliyor.
Tamam, gönderdim. Vur vur. Adam patlattı beni.
Aa,
Koşabilir mi? Gidebilir mi? Bu adam beni blokluyor, haberin olsun.
sana odaklılar.
Niyeyse. Helal.
Diğer adamına gitti ama.
Kaçırdım çok pis ya.
Tüh.
Vuruyor mu vurmuyor mu belli olmuyor or orada o anda.
Tam ben vuracaktım var ya. Son anda kaçırdım.
Ben de.
Arkandan geliyorum, haberin olsun.
Sen vur oradan pas at. Pas gönder.
Tam gitmedi ama.
Çok fazla yukarı gitti de bir şey olmaz.
Pas atamıyorum ara ara ya.
Bu haritada hiç sevmem ya. Biraz karanlık. Şeyi güzel de. Teması güzel de.
Aynen, temas güzel de. Çok karanlık ve çok şey var.
Taşlı.
Aynen.
Zaten bu oyunda haritanın bir önemi yok ki. Sadece arka planı değiştiriyor gibi bir şey.
Heh,
Adam beni kaçırttırdı. Vurdu yani. Tutabilir mi?
Nosum yok.
Nosun yok. Adam seni blokladı.
Evet. Çok takımlaşıyorlar.
Ama bunlar şey değil işte. Takım değil.
Evet.
İyi oynuyorlar. Baksana.
Nosum da olmadığı için beklemekten başka
Yani ilk bölümden de yenilmeyek yani. İlk bölümün ilk maçında.
yapacak bir şey de yok ki.
Rocket League'in çok az oyuncusu olduğu için böyle oluyor yani.
Senin önüne gelecek.
Hadi.
Ah be.
Yok bu hem sevici hem golcü hem şeyci.
Pas attım. Helal.
Güzeldi. İkisi de sana odak. Bunların bu yanı kötü bak. Hep aynı şeye odaklanıyorlar. Engelledim. Adamlar A F K olabilir. Yok değil. A F K'ydı geldi.
Geldi galiba artık.
Ben gerideyim.
Çok iyi fake değişik şeyler yapıyorlar ya.
dört iki oldu ya. Beni adam fırlattı.
Nosum varsa. Yok zaten.
Var da uçamam oraya. Baksana ikisi de aynı topa gidiyor yani. Anladı herhalde.
Evet.
Tuttu onu.
Dur. Bir daha gönderdim.
Oradan gönderir.
Ben de onu engelledim biraz.
Diğer takımdan gitti.
Girer mi? Bekle, ben kaçırdım ya.
Hayır.
Öyle gideceğini düşünmedim.
Ya.
Bak beş iki oldu ya.
Aynen.
F F vererek diğer maça geçelim.
Aynen.
İyi oynadılar. Yapacak bir şey yok. Hep şeyden. Oyuncusu az ya ondan. Bir de ben dokuz yüz elli biliyor musun?
Evet. Hiç fazla.
dokuz yüz elli levelim ben. Sen?
Levele nereden bakılıyor? Profil.
Hadi hadi maç buldu. üç yüz falandır sen. beş yüz falansındır.
Bakamadım. Aynen beş yüz üç yüz falanımdır. O aralar.
Bunlar da iyi oynuyor. Anladım hemen.
Şu hangi şampiyon muydu o? Neydi?
Evet. Benim rankımın üstü, ben elmasım ya. Öyle. Ben biraz daha şey oynayacağım. Rush'çı. Çünkü ben kaçırıyorum.
Sen de daha seviye geçeceğim.
Oradan gönder.
Uzaklaştırdım da. Adamına gitti. Sevdiğim de ben. Tutar mıyım bilmiyorum hiç.
Aynı topa niye uçtuk ya orada? Tam atamadı.
Fark etmedim ben.
Gönderdim. Adam oyundan çıktı. Ne oldu?
İnternet
Gönderemedim ya. Ben not, not almaya gittim de not yok buralarda.
bizim adam oraya gönderiyor. Diğer adam yani.
Gönderdim.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor da ne olduğunu anlamadım. Bir de oyun oyun kastı ya.
Patlattı.
Adam gelince. Bir drop girdi.
Adam
Ben de bunu patlatayım o zaman. Öyle işte.
vurmadım ben.
Bekle, şeye gidiyorum.
Hadi.
Hadi. Uy, çok iyiydi, çok iyiydi.
Helal.
Kilit yaptım, adam çıktı. Adam çıktı.
Çıkıp çıkıp duruyorlar.
Bir de oyun kasıyor biri gelince ya. Oyunun böyle bir sorunu da var.
Çok hatası var.
Yani önem vermiyor. Epic Games ya.
Bak yine kastı bir şey oldu.
Fortnite oynayacağız. Depolamamız yok benim. Ben kaçırdım topu, haberin olsun ya. Pas atabilir mi?
Şey gitti.
Adam patlattım da yok.
İkide bir herkes çıkıp girdiği için benim oyun şey oldu.
Oyunun sesi biraz fazla gibi ya. Ben biraz kısıyorum. altmış beşe düşürdüm.
Sen ne dedin bir de? Duymadım.
Ne dedim hatırlamıyorum.
Beleşe gol yedik ya.
Evet.
Şu başlangıcım kötü yapıyorum ben ya. Helal.
Bir daha vuracağım. Yok, vuramadım.
Neyse iyiydi. Son anda.
Nasıl olsaydı.
Ben de oradan uçacaktım da çok kötü yerdeydi orası. Sen git, ben bekliyorum. Pas bekliyorum, pas bekliyorum. Geri, geri geç.
Attım. Tüh, çok uzattım.
Bir şey olmaz. En azından denedim.
Nasıl almıyorum, sen salmıyorsun.
Bekle, yine air dribble'a gidiyorum ben. Bu olmayabilir ama.
Hadi.
Oldu.
Helal.
İki kez üst üste. Son anda girdi var ya. Bu son maç ha, ben o.
Evet.
Kaç dakika oldu video bilmiyorum ama. İki maç atak yeter. Hadi be.
Güzel.
Çok güzel yapıyordum da. Ayarlayamadım. Vurabilir mi?
Geliyorum da.
Vur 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 vur. Bekliyorum.
Tüh.
Bir şey olmaz.
Adam vurmasına göre vuracaktım da.
Adama göre oynamaya çalışıyorum da. Fake'lemeye çalışıyorum. Vuramadım ya.
Böyle
Vur vur.
bizim oraya gitti.
Çok kötü gitti.
Evet.
Tuttum.
Helal.
Adam tutunca beni blokladı ya. Tutabilir mi? Helal.
Sen de sen de sen de.
Tamam. Hadi. Beni patlatıyor ya bunlar.
Topa vuracaklar sandım, seni patlattı adam.
Zaten gol atamazdım da. Olsun.
Ya, sana doğru atmaya çalıştım da. Çok kötü gidiyor.
Bak yine patlattı ya. Çok bunlar şey biraz
Beni de patlatmaya çalışıyorlar.
yenilecekler ya o yüzden.
Dur. Girer mi?
Tutamaz, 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 tutamaz.
Tamam. Helal.
Öyle patlatırsan böyle gol yer.
Patlatmaya odaklandıkları için.
Chat'i kapattım ben.
<laughs>
Oyunu biliyor musun?
Evet.
Biraz biliyoruz bu oyunu maalesef.
Hele bu ranklarda daha da fazla.
Çok güzel vuraydım goldü var ya. Neyse zaten yeniyormuşuz. Pas at, pas at.
Ya.
Ya.
Şey değişikmiş.
üç saniye koş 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 koş.
Tüh.
Adam var ya son anda golü yer.
Vurdum ya.
Umarım bu maçı yeneriz ya. Ben o kadar iki tane air dribble gol attım ya. Bütün golleri ben attım.
Ben gol atamadığım için.
Adam gol atıyordu az kalsın.
Helal. Senin, senin air dribble'ların kurtarıyor bizi.
Yapamadım ama tutamadılar. Yok bu sefer yapamadım. Ama çift yapmaya çalıştım.
Evet.
Çok hızlı vurmak zorunda kaldım. Neyse iyi, iyi maçtı.
Evet.
Burada bitiriyorum hadi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.